Gelin şöyle, gelin gençler, şöyle gelin. Gelin şöyle. Nerede Kağıt eniştem nerede? Kağıt eniştem başladı. Boskin nerede lan? Bağırmıyor nerede? Bağırmıyor.
Musamman var bak.
Bayramın mübarek olsun.
Sen, sen, yok.
Vay anasını, bize de geldin mi buraya?
Sen.
Ben sen şöyle gel aga.
Gel gel.
Sırayla.
Biraz sen kaldır.
Sen benden küçük müsün? Yok, sıraya, sıraya dur. Ben senden büyüğüm. Sen de şuraya gel. Sen şuraya gel. Sırayla. Kay, kay, kay. Az kay. Kay. Ha. Sen büyük. Hacı benden büyük müsün? O zaman şuraya gel. Öyle, öyle, sırayla bu iş. Seyrek, seyrek yapın, seyrek. Az, az seyrek yapın ha. Vay anasını.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.